Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi, yönetim kurulu üyelerini tanıtmak amacıyla düzenlediği ziyaretlerine devam ediyor. Bu vesileyle bugün önce Marmaris Mal Müdürü Mustafa Büyükbaş'ı ziyaret etti. Oda Başkanı Mengi ziyaret sırasında Büyükbaş'a geçtiğimiz günlerde yapılan Koylarımız konulu fotoğraf yarışmasında ödül alan bir koyun çerçevelenmiş fotoğrafını takdim etti.
Evet, yeni yönetimimize Sayın İl Mal Müdürümüzü ziyarete geldik. Kendisi özellikle çek yelkenleri konusunda, yat limanları konusunda, barınaklar konusunda denizciliğe gerçekten inanılmaz derecede katkı vermiştir. Hep bizim önümüzü açmıştır. En son dönemde YTP'nin yelken kulübü ile ilgili bir çalışmamızda bize son derece destek vermiştir kendilerine. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz.
Ben de yönetim kurulu adına Deniz Ticaret Başkanımıza teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Odanın bir sonraki durağı ise İlçe Emniyet Müdürü Ertan Sarıkaya oldu. Oda Başkanı Mengi, Sakarya'ya da yarışmanın en güzel fotoğraflarından birini hediye etti.
Çok teşekkür ederim. Güzel bir jest. Zaten basından takip ediyorduk. Güzel bir jest. Bunu biz de odamızda en güzel bir yerde.
Vallahi doğru bir şey yaptığımıza inandık.
Yok.
Gördük gerçekten.
Evet, çok güzel bir jest.
Gençler yani böyle.
Bunu odamızın en güzel yerinde saklamıştım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Mengi, Marmaris'in zor bir süreçten geçtiğini söyleyerek en büyük görevin de emniyete düştüğünü ifade etti. Sarıkaya da kendilerine yapmış oldukları ziyaret için oda üyelerine teşekkür etti.
Ben bu nezaket ziyaretiniz için ben size teşekkür ediyorum. Daha önceki dönemde zaten başkanımızla zaten birlikte çalıştık. Bir de gerçekten seviyeli güzel bir çalışmamız oldu. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde sıkıntı olmadan devam ederiz. Güzel bir şekilde.